E, yedi buçuk lira biliyorsunuz. Kanalıma destek olun. Herkesi seviyorum. Bugün de dedik çevreyi düzenleyelim. Ama e, imkan olması gerekiyor arkadaşlar. Böyle kalabalığından olmuyor bu iş. Çek çek yok, bir şey yok. Başına yemiyor bu iş. Ama bayağı hurda topladım bugün. Bak görüyor musun? Bayağı hurdalar topladım. Şu an izliyorum ki fazla kalabalık yapmasın diye. Ama fazla kilo gelmiyor bir şey ya. Ay. Sıkıntı orada arkadaşlar. Sıkıntı orada. Fazla kilo dövmüyor. Kanalıma destek olun, abone olun, parayı bulacağız. Bak Nike pantolonum da pis oldu. Hep mahvoldum. Duman oldum bak. Bunlar ganimet. Çok var abi, çok var. Yol kenarları boyunca çok var da tek kişiyle olmuyor. Hem ezmen gerekiyor, bir de araç lazım. Yoksa çok kalabalık yapıyor, çuvallara sığmıyor. Yani boş bir çuval olsa ne gelecek? üç kilo iki kilo anca. Değmiyor toplamaya da. Gene ekmek parası çıkar işte. Vallahi değmiyor toplamaya. Allah kolaylık versin bu millete. Düştüğümüz ellere. Benim gene mesleğim vardı. Ben öyle can sıkıntısından balık tutmaya gidecektim. Hem vakit geçsin dedim. Ama hoşuma gidiyor. Böyle doğada meyveler topluyorum. Böğürtlenler yiyorum. Klipler çekiyorum ben mahneyle. Hem de boş geçirmeyeyim dedim. Doğayı da temizliyorum bir yönden bak. Yani bu e, sokak temizleyicilerin de şey geçmeyin yani. Doğayı temizliyor. Ne kadar peşşe var biliyor musun? Ay imkanım olsaydı para etseydi de peşşe toplasaydım. Abi su sımsıcak olmuş. Sıcak. E, elimizdeki imkan bu. Şu an askerlik yapıyoruz. Ama kötü günlerin bolluk günleri de gelecek, merak etmeyin dostlarım. Düşmanlarım siz de merak etmeyin. Gerçi ben düşman istemiyorum ya ama düşman düşman istemiyorum. Sikerim düşmanları yolunu. Düşman düşman istemiyorum. Bu dünyada iyilik varken kötülüğe ne gerek var? Taşıma bak ne güzel. Hoş geldiniz. Kanalımı destekleyin. Hediyelerle destekleyin.
Ya bisikletine olmuyor. Ee, olmuyor arkadaşlar bisikletine. Sürekli duruyorum iniyorum. Sürekli duruyorum iniyorum. Çek çek olacak. Çek çek. Bir de çek çekin elektrikli motorlu olacak abi. Sen o zaman paraya bak. Buradaki plaz. Bir kapak topladım, yarım poşet. Mavi kapak. Şimdi şöyle toplasam. Şu peşçelerin mavi kapağı var ya baba. Ondan topladım. Yarım poşet var. Aşağı yukarı. Daha da çok toplardım da ikisi bir arada gitmiyor. Şimdi peş şişe bunun kadar para etmiyor. Bunun da bir değeri yok. Çünkü kilo dövme. Kilo dövse kilo dövse tamam da. Bunu bile boşluklarda hobi olarak hem doğayı temizliyoruz arkadaşlar. Çünkü bu doğada bak kaç sene olmuş. Rengi gitmiş, kendi gitmemiş. Biraz da toprak dolduruyorum. Muşum dermişim. Öyle hile yapmam. Ama bazılarının içinde var çamur. Onu da zaten ucuza alacaklar. Onun için sıkıntı yok. Elden ele direkt bayisine satsam iyi para kazanırım da. Gene kırk elli kilo başına. Şu an satacağım para otuz lira, yirmi beş lira anca kilosu. O da şu ana kadar üç kilo anca toplamışımdı. Allah bereket versin. yüz lira geldiğime değil mi? Üstüm başım makineye atmayı değil mi? Bir paket sigara zaten yüz lira. Saçmalık bence. Bir de bunun eziyeti var böyle. Ezeceğim bunu. Yoksa çok kalabalık yapıyor. Hala toplayasım var da çok aşırı sıcak var ya. Daha var ganimet de bisikletle gitmiyor yani. Aşağı yukarı yarım çuval yaptım. Şey olmuyor. Bisiklette dur kalk dur kalk denge olmuyor. Hoş geldiniz. Kanalımı destekleyin. Vodafone, Turkcell, Bimcell. Hurdacell, Yurdacell arkadaşlar. Buraya bıraksam çalarlar diye korkuyorum. O kadar emek verdim. Amına beş milyar beş milyar bahşiş dağıtarken korkmuyorduk hiç. Ee, hayatta ne olacağım demeyeceksin Sabri abi. Hayat böyle. Ama merak etmeyin. Bu zorlukların arkası evvel Allah'ın izniyle ferah ferah. Kanalımız var bizim kocaman.
O kanala öyle bir paralar gelecek ki az kaldı, sabredin. Öyle bir sponsorlar olacaklar ki merak etmeyin. Biz kimseye yük olmamak için hurda da satarız baba. Kaportacılık da yaparız. Yeter ki sağlığımız yerine gelsin. Bak ilaçlarımı içtim. Ekmek parası için burada uğraşıyorum. Sıkıntı yok. Yakında başlarım zaten sanayiye. Sıkıntı yok gene baba. Biri vermezse ekmek, biri verir. Hiç sıkıntı yok. Olsun. Düşenin dostu olmaz. Onu unutmayın. Yıkıla yıkıla. Yıkılmadık yani. Şarkı söylüyoruz. Savrulan benim. Ah. Tutup da görseler. Zevkli ama. Yani keyif için yaptığım için ben. Yani kilo zaten dövmüyor. Ama toplamak güzel. Sıcak olmasaydı sabah serindi. İlk üç saatte bu kadar topladım işte. üç saatte iki kilo toplamışım. Eğlenceli ya. Altın aramak gibi bir şey. Arıyorum buluyorum. Bir de çıkarsa balık tutmak gibi bir şey diyeyim ya. Bulursan eğer böyle bazen bir buluyorum beş altı tane birden. Hoşuma gidiyor. Hep tikenlerin içinden aldım ama hep kollarımı tiken yırttı. Hep tikenlerin içinden aldım kollarımı. Tiken yırttı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kollarımı tiken yırtmasa eldiven yoktu. Eldiven olsaydı iyiydi. Şimdi düşmanlarımız güler. Dostlarımız sevinir. <laughs> Düşmanlardan önce dostlar güler zaten bize. Düştüğü durumlara bak diye. Ama elhamdülillah düşmedik. Biz taştan rızkımızı çıkarırız evvelallah Allah'ın izniyle. Masal İkra bir gün babasıyla gurur duyacak Allah'ın izniyle. Benim babam gönlü zengin diyecek. En azından kız. Ben öyleyim baba, ben para da buldum. O, o çok paralar ezdim. Ah, Aydemir Akbaş kanser olmuş. Ne oldu? Kaç yaşında? Bu dünyada yiyeceğin içeceğin kenara para koymayacaksın. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Bu dünyada yiyeceğin içeceğin baba. Kenara para koymayacaksın.
Bunları şimdi kenara koysam biri alır. Alır da yani. İnsanlara güven kalmamış artık. Üstümde battı uçar. Anam beni eve gidince döver herhalde. Zaten boyuna dıngırayım. Nasıl iyi olayım ben de. İçiyorum psikolojik haplarını. Top top yes yes. Yes anne. Ah. Ah. Kimse de gelmiyor kanalımıza. Millet seyirci. Şat çok içerdim. Böyle çaktırmadan içtiğim dönemler çok olurdu. Gezerken içerdim. Şatçıyız baba. Seviyorum ya küçük ya. Hoşuma gidiyor. Alemciyiz baba. Ama içmiyoruz bu. Yasak. Psik psikiyatrik, psikiyatrik ilaçlar içtiğim için. Psikiyatrik dediğimde sakinleştirici ya, öyle korkma. Ağır ilaç kullanmıyorum. Psikiyatri yani. Az kafam sakinleşsin. Kaygılarım, korkularım gitsin diye. Doktor bey sağ olsun. Allah binlerce kez razı olsun. O doktor da çaremizi buldu. Ama benim hala hurda toplayasım var. Aha. Yarım çuval hurda. Bira kutusu, fanta kutusu. Ama hiç kilo elde etmiyor bu. Bir kilo bile yok bu. Ne yapacağız biz ya? Sabahtan beri iki saat, üç saatten beri. Ne oğlum ya? Oğlum bir kilo, bir buçuk kilo da yok la bu. Yandık. Hep nefret ettirdi beni kendimden. Eyvah eyvah. La bu kiloyu dövmüyor hiç. Ben sabahtan beri bunun için mi uğraştım? Yok abi. Aa. Ne elimizi açsak kuruyor. İnek de sıçmış abi lüprekler. Yok abi yok. Ne elimizi açsak kuruyor abi. Ben bu işten bir bok anlamam. Ne elimizi açsak kuruyor baba. Ellerimin haline bak. Bomba oldu. Üstüm başıma hep tiken oldu. Şu taşı çok sevdim. Bu taş benim ezicim. Ayağıma gelse ayağımı kırar.
Bu ara videolarımız düşük arkadaşlar. Bu ara düşük videolarımız ama günlük iki yüz bine çıktık. Daha çok. Günlük bir milyon olması lazım. Bir de hediye az geliyor. Yok, direkt satacağım Mustafa. Şu kanalı bir daha yenileyelim ya.